Görüşürüz dersin.
Selam, ne haber?
İyi sağ ol.
Gitsene yanına.
Kimin yanına?
Doruk'un yanına. Yani çocuk bir saattir oturacak mısın, oturmayacak mısın diye seni izliyor.
Hayır ya saçmalama, ne alaka, yok öyle bir şey.
Üf Yasmin ya sen saçmalama, ne alaka? Anlamıyor musun yani ne olduğunu?
Ne oluyor?
Yani çocuğun aklını ne kadar karıştırdığını, Asiye ile sürekli senin yüzünden nasıl aralarının bozulduğunu görmüyorsun. Öyle mi?
Yok canım, ne alakası var? Hayır.
Yani ben sana şöyle diyeyim. Eğer açılmak istiyorsan bence şu an en doğru zaman. Tam zamanı, hiç bekleme.
O niyeymiş peki? Niye şimdi tam zamanıymış?
Şimdi bak benden duymuş olma. Ben de başkasının yalancısıyım zaten. Yani dün akşam Asiye ile bayağı büyük bir kavga etmişler. Belki teselli falan. Ya ikiniz de birbirinize açılsanız, güzel bir kavuşsanız, bizim de gözümüz gönlümüz açılsa, kaliteli, birbirine yakışan güzel bir çift görsek. Olmaz mı? Yani ben bir düşün derim. Oh, ne güzel de fiştekledim. Seninle uğraşmak neymiş gösteririm ben sana.